<laughs> Senden uzaklaştırdım.
Süremiz varmış. 2 dakika.
<gasps> 2 dakikaysa yetişemeyiz ki. Koşacağız mı?
Ben geri dön.
Teyze, teyzeyi çekme. <laughs> Kafamı takip ediyor.
<laughs>
Konuşmak istersen mikrofonu da açabilirim.
Tamam.
Bağlanınca sinyalin gelmesi aynen oldu. Al şimdi konuşabilirsin.
Slussen'deki köprüden geçerken üşümeyiz bayağı ya. Bunun ışığı niye kırmızı kaydediyor ışığı?
Aha. O mavi ışık da bence bağlanma ışığı. Şaşırdın mı bir sürü şey izleyip öğrenmeme?
Evet aferin, sonunda öğrendim böyle şeyleri nasıl öğreniyor.
Evet, çünkü bunu çok istiyordum. Kafası çok tatlı. Oh, manzaraya bak. Hem de 4K çekiyorum.
Evet. Bayağı güzel.
Evet. Oha, buradan daha da güzel canlı bakınca.
Diğer taraf mor renk olmuş.
Güzel. Bunu
Ha, ha, içi bir kirlenmiş de kabın.
mikrofonum çıktı. <laughs> Tamam artık. Konuşacağım başka bir şey var mı?
Yok.
Oradan da bir yere gidiliyor. Ki oradan gidelim.
Aa, oradan iyi, oradan gidelim. Oradan daha şu bulutlara bak. Gel gel şu manzarayı çek.
Erkek arkadaşım benden utanıyor. <laughs> Utanıyor musun? Sonra bunları izlersin ama.
Ne be böyle? Suyun içine şey yapmışlar.
Şuradaki kiliseyi görüyor musun?
Hı hı.
O kilisenin aynısı Mannheim'da vardı. Mannheim şey.
Aa, öyle mi?
Marktplatz'ta.
Hiç hatırlamıyorum.
Evet. Tam Rönesans tarzı bir kilise. Alman kilisesi o muydu acaba? Burada bir Alman kilisesi var.
Aa, evet o.
Bence o değil.
O.
Daha yakındaki o.
Gamla.
Üstü bronz olan. Yani, evet, pembe.
Evet, ha sen o pembeyi mi diyorsun?
Aa, o Nobel binası değil mi ya?
Hayır. O pembe de bir kilise bence.
O Nobel Müzesi'nin oradaki bence.
Yok aşko. Gerçi bilmem. Kadını çekmemek için buraya geldim. Çünkü sonra bakıyorlar.
Köprünün ayakları bitmiş, baksana, sondaj yapıp duruyorlardı.
Evet. Ah, deniz koktu.
Bu arada Barrels'ın tavuğu aşırı iyi demişti belki.
Ha.
Evet, aklında bulunsun.
İstiyorsan birimize birimize öyle söyleyelim.
Onu yapmak için söyledim. <laughs>
<laughs> Tamam.
Pardon, Honda. Dünyanın en çok satan motorlu taşıtı bu geçen motor.
Hindistan'da sattığı için mi?
Aynen, o bölgede. Güneydoğu Asya'da çok fazla satıyor.
<laughs> Zaten oradaki nüfusa satsan.
Ya ben burada da hiç az görmüyorum. Bu insanlar kullanıyor yani. Bu 125 cc'nin altında olduğu için bisiklet yollarını kullanabiliyorlar.
Evet.
Vergi ödemiyorlar, park ödemiyorlar.
Bir de burada da bir...
Ben de isterdim aslında da işte. Bandhagen'den çok mantıklı olmaz. Şehir merkezinde mantıklı.
Evet. Ama bak bu banklara oturmuştuk Nisa'yla. Bayağı dedikodu yapmıştık.
Metrolar bayağı ses.
Evet işte çok ses çıkarıyorlar.
Bu cadde miydi? Bir sağ taraf mıydı?
Hiç yani bir de düşünmemişler.
Bir sağ taraf galiba. Ya buradan gidelim.
Aa, bence bu cadde ama gel oradan yürüyelim. Değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm.
Evet. Sonra burada Mamut diye bir metal mekanı vardı. Açıksa oraya gidelim mi?
Aa evet olur. Bu mekan ne kadar güzelmiş bu arada. Tapas diyor.
Ben buraya girmedim.
Menüsü.
Ha, tapas.
Evet.
Evet.
Şu bina bayağıdır restorasyonda. Ne düşünüyordun? Aa, Michael çalıyorlar. Güzel.
Bu baş GMT yapmak için mantıklı ama.
Aha, şuraya bak. Güzelmiş. Hiç böyle bir kaldırımda bisiklete bindin mi?
Bilmişimdir.
Çok sıkıntılı oluyor.
Doğru.
Best fish and chips in town yazıyor şu arkadaki Irish pub'da.
Yalan.
Niye? Olabilir.
<laughs>
According to our customers yazıyor bir de özel olarak.
Bence yalan. Bu mudur mekanımız?
Evet.
Bağlandı. Her şeyi gözüküyor şu an. Ama ses, sesin şeyi de orada.
Arayüzü güzelmiş baya.
Evet. Diyorum ya, bu zaten drone şeyi markası. O yüzden bak ama beni aha buldu. Demek ki bütün suratları buluyor. Baya güzel çıkıyor değil mi?
Ulan biz yaptığımız şeylere böyle hücre biyolojisine falan çok etkileyici gibi bakıyoruz da bunları millet nasıl yapıyor ya?
Bayağı iyi.
Bana bakan bir göz olması böyle biraz korkutucu.
Ya ben ne istiyorum aslında biliyor musun? Senle böyle masada oturuyoruz. Bu işte böyle tam ortamızda, tamam mı? Mesela sen konuşuyorsun, seni çekiyorum. Sonra bu tuşa basıyorum. Beni çekecek. Aynen böyle.
Biraz izleyici için baş döndürücü olmaz mı yani sürekli git gel yapması?
Bak mesela şimdi beni çekiyor ya. Döndüreceğim şimdi. Ve seni çekmesi lazım şu an. Ama çekmiyor. Böyle bir yükseklikte olması lazım. Böyle çevirsem benim de yarımı görüyor. Ama bak beni tanıdı aynen. Ön kamera yüzünden. Buraya kaç puan veriyorsun?
Burger güzel de hizmet.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Biz kim?
Biz, ben ve kameram. Ya masadakiler benim kamerama mı bakıyor sürekli?
Evet, herkes sağda solda herkes bakıyor senin kameraya.
Çünkü bu teknoloji çok iyi. Kimse bilmiyor.
Ya masada tek bunu açan biz olduğumuz için de olabilir belki.
Herkes açarsa garip olur ama.
Evet,
Ve ilk defa görmüş olabilirler. Ne var bunda? Sen de ilk defa görmüş olsaydın bakmaz mıydın buna?
evet bakalım.
Yani garson da baktı. Ne var ya? Yasak mı? Yasak mı? Vlog çekmek yasak mı? Size güzellik efekti var, onu biliyor musun? Bekliyorum.
Ne?
Güzelliği açtın mı?
Yo, göremiyorum ki. <clears throat>
Bir yerde vardı ama.
Ayarlara erişemiyorum. Niye bilmiyorum.
Kayıtlı olduğu için olabilir mi? Birayı ikimiz içeriz dedin ama sen hepsini içtin. Bize biraları yorumlamak ister misin?
Çeşit çok ama biraz pahalı yani. Strawberry Mojito Smoothie diye bir şey var.
Ama mojito.
Ya adı bu. Biranın adı Strawberry Mojito. Hamburgerle aynı fiyat Gamze.
Telefondan kontrol etmek çok iyi.
Öyle bu ekşi biralar 150 sekten başlıyor.
150 mi?
Evet. Bu çekti. Alman ister misin? O biraz daha ağır.
Tatlı olsun.
Siyah bira ister misin? Kahve gibi.
Pahalı mı?
Evet.
O zaman istemem.
Biramisu diye bir bira var.
Bira misu mu?
37,5'luğu 330 sek.
Bira?
Misu.
Mis.
Siyah bira. Tadı tiramisu gibi herhalde, bilmiyorum.
İçme bir şey, boş ver ya.
Bir gün buradan insanlara hediye alacağım ya.
<laughs> Çok saçma dayı şeyleri bunlar. Şuna bak, Stockholm Sendrom tişörtüne bakar mısın?
<laughs> Ama böyle süsler güzel bence. Kendime alayım. Red light. Red light. Biz var ya burada Tuğçe ablalarla her yerde mum aradık.
Ne yazıyor?
Çünkü Kutay abinin doğum günüydü ve şu aynen o Gamla Stan'daki
Ha, o tarz. Burada Coop yok muydu ya bir yerde? Coop'ta vardı.
baktık ona da o mumu beğenmedi Tuğçe abla.
<laughs>
Ben dedim ki al onu yine de her türlü. Çünkü bulamayız başka yerde dedim. Ama Tuğçe abla dedi ki buluruz buluruz. Sonra bulamadık. Bak plaka arabana tak.
İsveç bikinili bira vardı.
<laughs>
Diyorlarmış.
Granting ne?
Gwent.
O ne işte?
Boş ver, şimdi açıklamayayım. <laughs> Öyle diyebiliriz.
Bilgisayar oyunu mu? Şu cadı da orada oynuyor mu?
Hayır.
O iyiymiş. Aa bak Wednesday şeyleri. Oha, Wednesday'in kutu oyunu mu var?
Hayır.
Yuh. Kitabı da var. Sen şeyi görmedin. Gotik yemek tarifleri kitabı vardı.
Bizim evde vardı biliyor musun?
Ama şu bina çok güzel.
Dedemden kalan çok eski bir Zeiss mikroskop seti vardı.
Evet, göstermiştin bana.
Öyle mi? Onunla biraz oynamıştım ama okülerleri falan kayıptı.
Şu bina çok güzelmiş. Burası mı Metal Bar?
Evet.
Harbiden Mamut yazıyormuş.
Oho, metalcore çalıyor galiba.
Oğlum bu ne?
Şuraya bakalım.
Emre bu ne ya? Ben sonra geleyim. Düşeceğim. Oh, bağcığım açıldı.
Yandı, çok güzel. Her yer mum kokuyor.
Bağcığım açılacak zaman buldu. Ay ay düşeceğim.
Bayağı sıcakmış burası. Şu an bayağı yer altında gibi bir şeyiz. Oha! Şurada şövalye var. Dön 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 dön. Biraz da sen beni çek. <laughs> Ne oldu?
Çok kötü, çok aşağıdan çekiyor.
Evet, çünkü elini öyle tutuyorsun. Kamera ne yapsın?
Ya
Yukarıdan çekersen daha iyi olabilir. Aynen böyle.
yüzünü takip etmesini ayarlamaya çalışıyorum ama olmuyor.
İki kere basman gerekiyor yüzüme.
Ha tamam.
Burası sadece mumla ışıklandırılıyor. Ben Beypazarı'nda buraya çok benzeyen bir mekana girmiştim, biliyor musun? Osmanlı yemeği yemiştim. Osmanlı'da bir de pilavın içine böyle tatlı gibi bir şey mi koyuyorlar?
Ha, baharatlar.
Ot baharat.
Karanfil, tarçın, o tarz şeyler. Ama Hünkâr beğendi. Fransız mutfağından esinlenerek yapılmış bir yemek. Osmanlı mutfağına kremanın ilk girişi. Krema demeyeyim de beşamel.
Kaç yılında?
Yani çok yani sallamayayım şimdi de 1700'ler falan muhtemelen. 1700-1800.
Ama mesela eskiden pilavı falan o kadar baharatlı yiyorlarmış ya. Artık yemiyorlar.
Ya o
Mesela taze fasulye. Osmanlı'da da yiyorlar mıydı?
ülkelerinde de var.
Ama işte hünkâr yiyor muydu sarayda?
Yiyordu. Kendimi çekeceğim. <laughs>
İlk defa birisi bana vlog mu çekiyorsun diye sordu. Bunlara alışmam lazım. Bence öyle yaptılar.
Bayağı ısınmış.
Ben de 4K çekseydim ısınırdım.